Bugün modern cahiliye her alanda İslam'a saldırmakta ve Müslümanları asimilasyona uğratmak, Müslümanları dejenerasyona uğratmak, Müslümanları Allah ile bağlarını koparma noktasında rol oynuyor. Bu modern cahiliye her alanda tüm kitle iletişim araçlarını kullanarak hiçbir şekilde acımadan İslam'ın ve Müslümanların yeryüzüne silinip süpürülmesi noktasında ciddi bir mücadele vermektedir. Bugün bu modern cahiliye kadınlarımız konusunda bize saldırmakta ve kadınlarımızla ilgili söylemedikleri şeyler kalmadı. Bu Allah'ın düşmanları olan şu modern cahiliye bugün Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ifadesiyle siz bu kadınları Allah'tan emanet olarak aldınız demek suretiyle sürekli İslam'a ve Müslümanlara saldırıyorlar. Neymiş İslam kadınlara hayat hakkı tanımıyormuş. Neymiş İslam onlara yaşam hakkı tanımıyormuş. Allah'ın düşmanları, İslam cahilleri, din düşmanları ne kadar da yalan söylüyorlar, ne kadar da iftira atıyorlar. Dünyanın ilk üniversitesini kuran bir kadın olduğunu bilmeyecek kadar cahil olanlar bunlar. Bunların amacı İslam'a saldırmak. Bunlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın yeryüzündeki halifeliğini icra edecek müminleri boşa çıkarma projesinden başka bir şey değil kardeşlerim. Evet, onlar kadınlarımıza saldırıyorlar. İslam kadına hak vermiyor diyorlar. Hemen şunu söyleyelim ki İslam kadına ekonomik olarak, sosyolojik açıdan her alanda haklarını vermiş ve İslam'da kadınlar özgürdür. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın helal ve haram sınırlarına göre bir hayat yaşarlar. Onlar tamamıyla yeryüzünde onurlu, izzetli, şerefini korumuş, alemlerin Rabbi olan Allah'a itaatkar olan kadınlar olarak görürsün. Ama gelin kardeşlerim, şu laiklerin, şu kemalistlerin, şu insan uydurması ideolojik dinlerin bağları olan şu modern cahiliye bir bakın hele. Onlar kadınlarımızı ne hale getirdiler. Onlar dediler ki siz kadınları emanet olarak alamazsınız. Biz de diyoruz ki biz Allah'ın emri olması hasebiyle kadınlar bizim emanetimizdir. Biz onların onurunu, izzetini, şerefini biz yüzyıllar boyunca, asırlarca koruduk. Ama sizin bir yıllık, bir asırlık egemenliğinizde, iktidarınızda siz kadınları kendilerinize emanet olarak aldınız. Ve kadınları emanet olarak aldınız ama kadınları bozdunuz. Onlar kadınlara şöyle dediler: ey kadınlar, siz özgürsünüz, siz bağımsızsınız, dilediğiniz gibi gezebilir, dilediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. Kimse size karışamaz demek suretiyle kadınlarımızı evlerimizden çıkardılar. Kızlarımızı evlerimizden çıkardılar. Her alandan kadınlarımızı sömürmekte ve kadınlarımızın etinden nemalanmaktadırlar bu Allah'ın düşmanları. Değerli kardeşlerim, Bakın bugün modern cahiliye kadınlarımızı ne hale getirdi. Özgürlük adı altında kosmetik patronlarını zengin edebilmek adına bugün kadınlar dışarı çıkarıldı. Bugün sanat tanrılarını memnun edebilmek adına bugün kadınlar her alanda, bugün film, tiyatro, sinema, her türlü kitle iletişim ya da sanat adı altında bugün kadınları maalesef tecavüz, hırsızlık, en aşağılık oyunlarda oynatmak suretiyle kadının şerefini satıyorlar. Değerli kardeşlerim, bugün turizm sektöründe bu modern cahiliyenin kadınları sattığını, kadınların erkeklerin kucaklarında attığını göreceksin. Şu modern cahiliye bir bak da gör kardeşim. Onların genel ev işleterek kadınları modern cahiliye adı altında kadınları yetmiş, seksen, doksan yaşında adamlara sattığını göreceksin. Sen modern cahiliyeni reklam adı altında kadınları nasıl sattığını göreceksin. Kardeşlerim, bugün kızlarımız, yaşı on iki on üç yaşındaki kızlarımız zina ediyor. Bozuk para gibi erkek değiştiriyorlar. Her alanda bugün ahlaksız, edepsiz, uyuşturucu, içki, zina, her türlü namussuzluğu bu topluma dayattılar. Hele şu ortaokullara bir gidin, şu liselere gidin, şu logarların altlarına gidin, ceninler göreceksiniz. Her alanda kadınları bozdular. Kadınları aşağılık bir şekilde sömürdüler. Kadınları hayatımızdan silip süpürdüler. Onursuz, izzetsiz bir toplum meydana getirdiler. Artık karı kocadan boşanmış, yetim çocuklar meydana gelmiş. Her alanda alemlerin Rabbi olan Allah'ın değer yargıları hiçe sayılmış. Şirkin, küfrün, ahlaksızlığın, namussuzluğun her tarafta egemen olup ve yeryüzünde insanların sömürüldüğü bir çağ meydana getirdiler. İşte bu sebeple değerli kardeşlerim, bugün modern cahiliye kadınlarımızı emanet olarak kendileri aldılar. Evet, dedi ki özgürsünüz, bu bir emanettir. Özgürlük verdiler, bağımsızlık verdiler. Bugün kadın kocasını aldatıyor, koca karısını aldatıyor. Bugün on iki on üç yaşındaki kız çocukları zina, uyuşturucunun pençesinde cırmalanmaktadır. İşte emanet olarak aldığınız kadınlarımızı ne hale getirdiniz? Ey modern cahiliye, ey Allah'ın düşmanları, siz bunu yapmakla yeryüzünde alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarını bozdunuz. Siz bunu yapmakla yeryüzünde büyük bir fitneye sebep oldunuz ve bunun sonucunda aileyi yıktınız. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zeker ve unsa ve cealnakum şuuba ve kabaile inne ekremakum indallahi etkakum. Ey insanlar, biz sizi bir kadın ve bir erkekten yarattık. Sonra sizi Halklara, toplumlara böldük. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en üstün olanınız takvadır diyor Allah. Demek ki erkeğin kadına, kadının erkeğe üstünlüğü yok. Üstünlük takvadadır. Üstünlük ahlaktadır. Üstünlük erdemlikte, onurlu olmaktadır. Şimdi söyleyin, şu modern cahiliyenin kadınlarına bir bakın kardeşlerim. Bugün her alanda açık ve net söylüyorum. Bugün pazarlarda, bugün manav önlerinde teşhir edilen mallardan farksız bir şekilde bugün kadınlarımız aldatılmaktadır. Kadınlar özgür olduklarını düşünürler. Kendi iradeleriyle hareket ettiklerini zannederler. Ama şunu bilsinler ki bugün politik tanrılar, şu yönetici konumunda olan politik tanrılar her alanda bu toplumu ifsad etmiş ve alemlerin Rabbi olan Allah'a isyan etmiş ve bunun sonucunda maalesef Allah ile bağlarını koparmış, izzeti yerle yeksan olmuş kadınların neslin, nesline bir bakın. Çocuklarımıza bir bakın, sokaklara, mahallelere bakın. Her tarafta zulüm var. Bunun sonucunda kardeşlerim artık tecavüz eden bir toplum meydana geldi. Ahlaksızlık yapan, hırsızlık yapan, fırsatçılık yapan, zulmeden, adam öldüren, anasına babasına isyan eden, her alanda küfrün ve şirkin sancaktarlığını yapan bir nesil meydana getirdiler. İşte İslam'ın üstünlüğünü görün. İslam kadına izzet vermiş. Onlar kadına yerli her alanda yerle yeksan ederek kadının izzetini bozmuştur. İslam kadına şeref vermiştir. İslam kadına onur vermiştir. İslam kadına şeriatı nasip etmiştir. Ama gelin görün bugün yeryüzünün şu tanrıcıkları bugün bizim kadınlarımızı, çocuklarımızı, erkeklerimizi her alanda bozmuş, küfre ve şirke sebep olmuştur. O halde kardeşlerim, bugün Allah'a iman etme vaktidir. Bugün Allah'ın davasına sahip çıkma vaktidir. Bugün alemlerin Rabbi olan Allah'ın davasının sancaktarlığını yapma vaktidir. Allah bizden yeryüzünde kendi iradesini egemen kılacak, kendi iradesini iktidar verecek, yeryüzünde zulmün kötülüğü sonlandıracak bir nesil istemektedir. Ömer'i Ömer yapan, Ebu Bekir'i Ebu Bekir yapan, Ali'yi Osman'ı yeryüzünün, gökyüzünün yıldızı yapan neydi? Onların Allah'a ve onun davasının sancaktarlığının yapmasıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah yeryüzünde şu tağutların tuzaklarını boşa çıkarsın. Allah onların kadınlarımıza karşı, çocuklarımıza karşı her alanda İslam'a ve Müslümanlara Müslümanlara karşı ortaya koyduğu projeleri boşa çıkaran ve bu yönle onlara mücadele eden kullar olmayı bize nasip.